Bir aile reisi maaşının %20'sini ev kirasına. Şimdi arkadaşlar maaşına ilk olarak 100x diyelim. Kiraya ne kadar veriliyormuş? %20'si. O zaman kiraya da 20x düşecektir. %10'unu faturalara demiş. O zaman fatura diyorum. %10 yani 10x kadarı. %25'ini mutfak masrafı demiş. Şuraya mutfak diyorum. %25, o da 25x yapacaktır. %10'unu çocukların eğitim giderlerine demiş. Eğitim içinde %10 yani 10x kadar ayırmaktadır demiş. Maaşından geriye 1925 TL kalıyor. Şimdi şurayı topladığımızda arkadaşlar 100x hariç tabii ki 20, 10 buradan 30, 25 buradan 55, 10 da buradan 65x yapıyor. Geriye ne kadar kalıyor maaşından peki? 100x'ten 65x'i çıkardığımızda 35x kalıyor. İşte geriye 1925 TL kalıyor demiş. Yani bu 35x eşittir 1925'tir diyor. İki tarafı da şöyle 35'e bölecek olursak arkadaşlar şu 35'ler gider. Şurada hemen 1925'i 35'e bölüyorum. 192'nin içerisinde 35 kaç defa var? 5 defa olması lazım. 5 çarpı 5 25 elde var 2, 5 çarpı 3 15, 2 de elde vardı 175 yaptı. 92'den 75'i çıkardığımızda 17 gelecektir. 5'i de aşağı indirdiğimizde 175. Yine 5 ile 35'i çarptığımızda 175 gelecektir. 175'ler çıktığında kalanımız 0 olacaktır. Demek ki x buradan 55 olarak geliyor. Bize neyi sormuş? Ev kirasını sormuş. Yani 20x'i sormuş. 20 çarpı 55'i sormuş yani. Bu da ne demektir? 1100 demektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Bir tırın üzerinde bir miktar yük vardır demiş arkadaşlar. Tırın ağırlığına A kilogram ya da A ton diyelim. Yüke de B diyelim arkadaşlar. Bu yükün tamamı boşaltılırsa, boşalttığında sadece tırın ağırlığı kalacaktır. Yani A kalacaktır. Tırın toplam ağırlığı %80 azalmaktadır. Toplam ağırlığı ne demektir? Tır artı yük demektir. A artı B. Bu %80 azaldığında yani 20 bölü 100'ü anlamına geliyor. 20 bölü 100 sadeleştiğinde payda da 5 olacaktır. İçler dışlar çarpımından 5A eşittir A artı B. A'yı karşıya attık. Eksi A olarak geçti. 5A'dan A çıktı, 4A kaldı. Yani B eşittir 4A olarak gelmiş oldu. Bu bir kenarda dursun bakalım. Ya da yüklü tır nedir? A artı B olacaktır. Tır zaten A'ydı, yükü de B'ydi. Yükünün iki katı kadar yani 2B kadar daha yük eklenirse ağırlık 52 ton oluyormuş arkadaşlar. Yani A artı 3B Eşittir 52 ton geliyormuş. Peki B yerine 4A yazabiliyorduk. O zaman şöyle yazabiliriz. A artı 3 çarpı 4A eşittir 52 yazabiliriz. 3 çarpı 4A 12A'dır. Bir A da burada var. 13A gelir eşittir 52. İki tarafı da eğer 13'e bölecek olursak şu 13'ler gidecektir. 52 bölü 13 4 demektir. Yüksüz tırın ağırlığı A demiştik biz buna. 4 tonmuş, cevabımız Bursa seçeneği. Ali'nin şimdiki yaşı demiş. Ali'nin şimdiki yaşına biz x diyelim arkadaşlar. 5 yıl sonraki yaşının demiş. 5 yıl sonraki yaşta ne olacaktır? X artı 5 olacaktır. 5 yıl sonraki yaşının %75'i olduğuna göre, yani 5 yıl sonraki yaşının %75'ini aldığımızda şimdiki yaşı yapıyormuş. Şu 75 bölü 100'ü sadeleştirelim. 25'e böldüm 3, 25'e böldüm 4 oldu. İçler dışlar çarpımı yapacağız ama 3'ü de içeri dağıtalım burada. 3x artı 15 eşittir 4x olarak gelir. 3x'i sağ tarafa attım. Eksi 3x olarak geçti. 4x'ten 3x çıktı. X kaldı. X eşittir 15 olarak gelmiş oldu. 4 yıl önceki yaşı demiş. Ali'nin 4 yıl önceki yaşı x eksi 4 olacaktır. Yani 15 eksi 4'ten 11 olacaktır. 5 yıl sonraki yaşının demiş. 5 yıl sonraki yaşı da 15 artı 5'ten 20 olacaktır aslında. Yüzde kaçıdır diyor. Yani 20'nin yüzde kaçı 11 yapar diye soruyor. 20 ile 100'ü sadeleştirirsek 5 olur. İçler dışlar çarpımından x eşittir 55 olarak gelecektir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. Bir bilgi yarışmasına katılacak 20 kişilik grubun %60'ı erkeklerden oluşmaktadır. Şimdi arkadaşlar eğer 20'nin %60'ına bakacak olursak şu sıfırlar sadeleşecektir. 2 çarpı 6'dan 12 gelecektir. Demek ki 12 tane erkek varmış diyebiliriz. 20 kişinin 12 tanesi erkekse 8 tane de kız vardır. Gruptaki erkeklerin %75'i yarışmaya katılmaktan vazgeçiyormuş. O zaman şöyle diyelim. 12 çarpı 75 bölü 100, 25 ile sadeleştiriyorum. 3 ve 4 oldu. 12 çarpı 3 36, 4'e böldüğümüzde 9 kişi. 9 erkek vazgeçiyor. Peki kaç erkek kaldı? 3 erkek kaldı. Ve yerine kızlardan oluşan 14 kişilik bir grup dahil oluyor. Şimdi 8 tane kız vardı zaten. 14 tane daha kız geldiğinde 22 tane kız olur deriz. Buna göre son durumda yarışmaya katılanların yüzde kaçını kızlar oluşturmuştur? Yarışmaya katılanların arkadaşlar 25 kişi var yarışmaya katılan. Bunun yüzde kaçı kızlardır? Yani 22 kişiye denk gelir. 25 ile 100'ü sadeleştirdiğimde 4 gelecektir. İçler dışlar çarpımından 4 çarpı 22 88 olur. Cevabımız da Edirne seçeneğidir.
ABC 3 basamaklı doğal sayı olmak üzere A sayısı B sayısının %75'iymiş. Şöyle A sayısı, B sayısı, C sayısı diyelim arkadaşlar. Şimdi B sayısına 100x diyecek olursam A sayısı bunun %75'idir. Yani 75x'tir diyebiliriz. C sayısı B sayısının %50'sidir. O zaman B'nin %50'si 50x olacaktır. C'ye de 50x diyebilirmişiz. Hatta şöyle diyelim arkadaşlar. Biz A'nın, B'nin, C'nin rakamlar olduğunu biliyoruz. Çünkü 3 basamaklı bir sayı oluşturuyor. O yüzden şunları sadeleştirelim. 75, 100 ve 50. Üçünün de ortak bölen ne var? 25x var. 25 var. 25'e böldüğümüzde A'ya 3x diyebiliriz. 25'e böldüğümüzde B'ye 4x diyebiliriz. 25'e böldüğümüzde C'ye de 2x diyebiliriz. Peki ABC sayısının alabileceği değerler toplamı demiş arkadaşlar. Şimdi ben burada x'e 0 veremem değil mi? Çünkü x'e 0 verdiğimde a 0 olmuş olur. Sayı 0 ile başlayamayacağı için x 0 olmaz. Ama x'e 1 verirsek ne olacaktır? A 3 olacaktır, B 4 olacaktır, C de 2 olacaktır. Oluşan sayı da 342 olacaktır. Peki x'e 2 verirsek 3 çarpı 2 A 6 olacaktır, B 8 olacaktır, C de 4 olacaktır diyebiliriz. Peki x'e 3 verebilir miyiz arkadaşlar? 4 çarpı 3 12 yapar. B artık 2 basamaklı bir sayı olacağı için x'e 3 veremeyiz. Verebileceğimiz iki tane sayı vardır. Bunların ikisinin toplamını istemiş zaten bizden. 4 artı 2'den 6, 4 artı 8 12, elde var 1, 3 artı 6 9, bir de elde 10, 1026 geldi. Cevabımız Ceyhan seçeneği. Marketten gelen poşetleri taşıyan Mert, yumurta poşetini dikkatli taşımadığı için yumurtaların %40'ı kırılmıştır. Toplamda 100x yumurta olsun. Bunun %40'ı kırıldıysa arkadaşlar 40x'i kırıldı deriz. Geriye ne kadar kaldı peki? 60x kaldı deriz. Peki annesi kalan yumurtaların 3 bölü 5'i ile kek yapmış. Yani 60x'in 3 bölü 5'i ile kek yapmış. 60 ile 5 sadeleştirirsem 12 gelir. 12 çarpı 3'ten burası 36x kek yapıldı diyebiliriz. Peki 36x'e kek yapıldıysa geriye ne kadar yumurta kalmıştır arkadaşlar? 60x'ten 36x'i çıkardığımızda 24x yumurta kaldı deriz. Daha sonra ne demiş bize? Geriye 6 tane yumurta kalmıştır. Yani şu 24x'in aslında 6'ya eşit olduğunu söylüyor. İki tarafı da şöyle 24'e bölecek olursak 24'ler gitti. 6 bölü 24'ü sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 olarak gelecektir. Buna göre başlangıçta poşette kaç yumurta vardı diye sormuştu. 100x kadar yumurta vardı. X yerine 1 bölü 4 yazdığımızda 100 bölü 4'ten 25 gelir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olur. Bir çiftçi bahçesinin yakınındaki dereden kova ile bahçesindeki su deposuna su taşımaktadır. Hızlı bir şekilde kovaları taşıdığında tamamı suyla dolu kovanın %40'ı taşıma sırasında dökülüyormuş. O zaman kovanın toplam hacmine 100x diyecek olursak arkadaşlar.
40x'i dökülüyorsa, %40'ı dökülüyormuş çünkü. 40x'i dökülüyorsa biz aslında kovayla ne kadarlık su taşımış oluruz? 60x kadar su taşımış oluruz. Bu şekilde 50 sefer su taşılsa demiş. Yani 60x çarpı 50 kadar su taşıyormuş. Bu şekilde su taşırsa deponun %75'i doluyormuş. Şimdi bu şekilde yapıldığımızda, yani şu şekilde %75'i doluyorsa buna göre demiş çiftçi yavaş ve dikkatli bir şekilde kovadan hiç su dökmeden taşırsa deponun tamamını, yani %100'ünü, 75'ini bu kadar dolduruyorsa %100'ünü kaç seferde doldurabilir diye sormuş. Şimdi kovadan hiç su dökmese 100x kadar taşıyacaktır her defasında. Kaç sefer yaptığına da y diyelim burada arkadaşlar. Şurada şöyle bir orantı oluşturacak olursak 100x çarpı y çarpı 75 eşittir 60x çarpı 50 çarpı 100 olarak gelir. İki tarafı da y'yi yalnız bırakmak için 100x çarpı 75'e bölelim. 100x çarpı 75. Şunlar gitti. Y burada yalnız kaldı. Şimdi x'ler gitti arkadaşlar. Daha sonra şuradaki yüzler gitti. 25'e bölsem 3, 25'e bölsem 2, 60'ı 3'e böldüğümde de 20 gelir. 20 çarpı 2'den 40 geldi. Demek ki hiç su dökmeseydi 40 defa kovayla su taşıdığında deponun tamamı dolacaktı. Cevabımız da Denizli olur. İki aşamalı olan bir sınav sisteminde ikinci sınavın ham puanına birinci sınavın ham puanının %30'u eklenerek toplam puan hesaplanıyormuş. O zaman şuraya bir birinci sınav diyelim, şuraya da ikinci sınav diyelim. İkinci sınavda birinci sınavdan 60 puan düşük alan demiş. Birinci sınavda x aldıysa ikinci sınavda 60 puan düşüğü, yani x eksi 60 alacaktır. Bir öğrencinin toplam puanı 330 olduğuna göre. Şimdi yukarıdaki hesabı bir tekrardan okuyalım arkadaşlar. İkinci sınavın ham puanına, yani x eksi 60'a ne ekleniyormuş? Birinci sınavın ham puanının %30'u, yani x çarpı 30 bölü 100 ekleniyormuş. Ve demiş ki öğrencinin toplam puanı 330'muş. Eşittir 330 dedim. İlk olarak şu eksi 60'ı karşıya attım. Artı 60 olarak geçti. Şurası 390 oldu. %x'i çarptım 100x, 30x de buradan 130x geldi. Bölü 100 geldi. Şimdi 390 ile 130'u sadeleştirirsek 3 gelir. İçler dışlar çarpımından x eşittir 300 olarak gelecektir. Bu öğrencinin ikinci sınavdaki ham puanı, yani x eksi 60'ı sormuş bize. 300 eksi 60'tan 240 gelir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olur. A takımı ile B takımının oynadığı futbol maçında A takımının kaleye çektiği şutların gol olma oranı %10'dur. B takımının çektiği şutların gol olma oranı ise %20'dir demiş arkadaşlar. A takımı diyorum, B takımı diyorum. Maçı A takımı 2-1'lik skorla kazandığına göre iki takım tarafından kaleye çekilen şut sayısı en az kaç tanedir? Şimdi A takımının 2 tane golü var, B takımının ise 1 tane golü var. Şimdi A takımının çektiği şutların %10'u gol oluyordu. X kadar şut çekmiş olsun. %10'u 2'ye eşit olacaktır. 10 ile 100'ü sadeleştirdiğimde 1 bölü 10 gelir. İçler dışlar çarpımından x eşittir 20 olarak gelir. Demek ki A takımı 20 şut çekmiştir. B takımının da %20'si gol oluyormuş. O zaman Y tane şut çekilmiş olsun. Bunun 20 bölü 100'ü kaç tane gol atmıştı? 1 tane gol atmıştı. 20 ile 100 sadeleştiğinde 5 gelecektir. İçler dışlar çarpımından Y eşittir 5 olarak gelir. O zaman burası da aslında 5 şut diyebiliriz. Kaleye çekilen şut sayısı en az kaç tanedir? 20 buradan, 5 buradan, 25 şut çekilmiştir. Cevabımız Denizli. Bir markette A marka bisküvi tekli, üçlü ve beşli olarak satılmaktadır. Şimdi şuraya tekli diyelim arkadaşlar. Üçlü diyelim ve beşli diyelim. Üçlü bisküvilerin birim fiyatı tekli bisküvilerin birim fiyatının %90'ıdır. Teklilerin birim fiyatına 100x diyecek olursak üçlülerin birim fiyatına 90x deriz. Tabii şuna dikkat etmemiz lazım. Bu bir tanesi için 90x olur. Üçlü olduğu için bu aslında 270x olacaktır toplam fiyatı. Peki üçlü paketlerin, beşli bisküvilerin birim fiyatı da üçlü bisküvilerin birim fiyatının %90'ıdır. Şimdi 90x vardı. Bunun da %90'ı beşli olanlar için söylenmiş. Şu sıfırlar gittiğinde arkadaşlar bunun da 81x olduğunu görüyoruz. O zaman beşlilerin birim fiyatı 81x'tir. 5 tane olduğu için burada 81'i 5 ile çarparız. 405x gelecektir deriz. Peki üçlü paketlerin fiyatı tekli olarak satılanların fiyatından 5,1 TL daha fazladır demiş arkadaşlar. Üçlü olanların fiyatı neydi? 270x'te. Tekli olanın fiyatı 100x. Bunların arasında 5,1 TL var. Bu 5,1'i biz 51 bölü 10 olarak yazabiliriz. 270'ten 100 çıkardığımızda 170x kalacaktır. Eşittir 51 bölü 10. İki tarafı da şöyle 170'e bölecek olursak burada şu 170'ler gidecektir. Hatta 51 ile 17 sadeleşse 3 gelir. Bu paydada da 100 kalmış olur. X eşittir 3 bölü 100. Bize neyi sormuş? Beşli paketlerin fiyatı kaç TL? Yani 405x'i sormuş. 405 çarpı 3 bölü 100 kadardır diyebiliriz. 5'e böldüğümüzde şurada 20 gelecektir. Bunu da 5'e bölsek arkadaşlar 81x gelecektir. Daha fazla sadeleşiyor mu? Daha da fazla sadeleşmiyor sanırım. 3 ile 81'i çarptığımızda 243 olur. Bölü paydamızda da 20 var. 243'ü bir 20'ye bölelim bakalım şurada. Böldüğümde bir defa 20, 20, 4 aşağı indi, 3'ü de aşağı indirdik. 2 defa 20, 40 oldu. Kalanımız 3. Virgül koydum. Şuraya karşılık olarak bir 0 koyduk. 1 çarpı 20, 20. 10 kaldı orada. Daha sonrasında bir 0 daha ekledim ve şuraya 5 çarpı 20 100 dedim. Kalanımız 0 olmuş oldu arkadaşlar. Yani fiyatı 12,15 TL'ymiş. Cevabımız Denizli seçeneği olur.
Ülkemizde 2020 yılının ihracatı 600 milyar dolar, ithalatı 400 milyar dolardır. 2021 yılının ihracatı geçen yılın ihracatına göre %10, ithalatı ise %15 artmıştır. O zaman 600 milyar dolar %10 arttığında ne olacaktır? 110 bölü 100 ile çarparız bunu. Şuradaki sıfırlar gitti. 6 ile 110'u çarptığımda 660 milyar dolar gelecektir. Bu neydi? İhracat. Bu 2021 yılındaki ihracat. Bir de ithalat hesaplayalım. İthalat da 400 milyar dolardan %15 artmıştır. Yani 115 bölü 100 ile çarparız bunu. Şu sıfırlar gittiğinde 100'ü 4 ile çarpsam 400, 15'i 4 ile çarpsam 60, 460 milyar dolar. Bu da ithalatı gösteriyor. Peki buna göre ihracat ve ithalat arasındaki fark hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Burada 1 milyar dolar azalmıştır, artmıştır, 1,5 milyar dolar artmıştır, azalmıştır ve değişmemiştir diyor aralarındaki fark. Şimdi baktığımızda şurada aralarındaki ne kadar fark vardı? 200 milyar dolar fark vardı. 600 eksi 400, 200. Burada aralarındaki farka bakıyoruz. 660 eksi 460'tan yine 200 gelecektir. Dolayısıyla değişmemiştir. Cevabımız Edirne olur. Doğrusal bir çizgi üzerinde olan A, B ve C noktalarında sırasıyla Ali, Berk ve Can durmaktadır diyor. Şöyle bir doğrusal olarak bir çizgi gösterelim. Ali şurada olsun, Berk şurada olsun, Can da burada olsun arkadaşlar. Ali ile Berk arasındaki uzaklık, Berk ile Can arasındaki uzaklığın %75'idir. O zaman Berk ile Can arasındaki uzaklığa 100x diyecek olursam bunun %75'i de Ali ile Berk arasında, yani 75x derim buraya da. Ali Berk ile Can arasındaki uzaklığın Berk ile Can arasındaki uzaklık 100x'ti. Bunun %25'i kadar, %25'i ne olacaktır? Yüzler sadeleşince 25x olacaktır. Berk'e yaklaşıyorsa, yani Ali 25x yaklaşıyor ve şuraya geliyor arkadaşlar. 25x. Ali artık burada. Şurada ne kadar mesafemiz kaldı? 50x kadar mesafemiz kaldı. Ali ile Can arasındaki uzaklık, Ali ile Can arasında şu an ne kadar uzaklık var? 50x buradan, 100x buradan, 150x kadar uzaklık var. 30 birim olmaktadır. O zaman bunu 30'a eşitle diyor. İki tarafı da şöyle 150'ye bölecek olursak şu 150'ler gitti. Şurada sıfırlar sadeleşti. 3 bölü 15 de 1 bölü 5 demektir. X eşittir 1 bölü 5 olarak bulduk. Buna göre son durumda Ali ile Berk arasındaki uzaklık kaç birim olur? Ali ile Berk arasında 50x kadarlık bir uzaklık vardı. O zaman 50 çarpı 1 bölü 5 diyeceğiz. X'i 1 bölü 5 bulduğumuz için sadeleştirdiğimizde 10 gelir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği.
3 kilogram armutun 4 kilogram elma fiyatına satıldığı bir manavda demiş. 3 armut eşittir 4 elma dedim. 5 kilogram muz alan bir kişi 7 kilogram elma parası ödemiştir. 5 kilogram muz eşittir 7 kilogram elmaya olacaktır. Peki burada arkadaşlar iki tarafta da elma olduğu için elmaları bir eşitleyelim, olur mu? Şurayı 7 ile şurayı da 4 ile genişletelim. Ne gelecektir bu durumda? 21A eşittir 28E. Aşağıda da 20M eşittir 28E olarak gelecektir. Hatta bunları şöyle yazabiliriz. 21A eşittir 20M eşittir 28E şeklinde yazabiliriz. Peki buna göre 1 kilogram muzun fiyatı 1 kilogram armutun fiyatının yüzde kaç fazlasına eşittir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi armut ile muz arasında şöyle bir eşitlik var. O zaman ben burada armuta eğer 20x diyecek olursam burada muza da kaç demem gerekir? 21x demem lazım ki bunlar eşitlensin. Yazıyorum armut 20x dedim. Muza da 21x dedim. Şimdi burada yüzdelik hesaba göre bizden istediğine göre 20x'i 5 ile genişletirsem 100x yapar. 21x'i de 5 ile genişletirsem 105x yapar. Baktığımızda 1 kilogram muzun fiyatı 1 kilogram armutun fiyatının yüzde kaç fazlasına eşittir? 100x'ten 105x'e çıkmıştır. Dolayısıyla %5 fazla olacaktır. Cevabımız Denizli. Ümit Mücahit'in yaptığı bir işin %30 fazlasını Mücahit'in yaptığı sürede bitirebiliyor demiş. Buna göre Mücahit'in 26 günde yaptığı bir iş. O zaman şunu söyleyebilir miyiz Ümit için? X çarpı %30 fazlası 130 bölü 100 eşittir 26 gün diyebiliriz. Buradan Ümit'in aslında bu işi kaç günde yapabildiğini görebiliriz. Şimdi içler dışlar çarpımından x çarpı 130 eşittir 26 çarpı 100 gelir. İki tarafı da şöyle 130'a bölecek olursak şu 130'lar gitti, sıfırlar gitti. 26'yı 13'e böldüm 2 geldi. 2 çarpı 10'dan da x eşittir 20 gelmiş oldu arkadaşlar. Demek ki Ümit 20 günde bitirebilir bu işi. Cevabımız Edirne seçeneği. Bir yay çekildiğinde boyu %150 uzuyor demiş. Şimdi yay için başlangıçtaki boyuna 100x diyecek olursak arkadaşlar çekildiğinde ne olacaktır? %150 uzuyorsa 150x üzerine koyduğumuzda 250x olacaktır diyebiliriz. Buna göre çekilmiş haldeki boyunun yani 250x'in yüzde kaçı demiş? Y bölü 100 diyelim. Yüzde kaçı çekilmemiş haldeki boyuna eşittir. Yani 100x'e eşittir demiş. Peki içler dışlar çarpımından 250x çarpı y eşittir 100x çarpı 100 olarak geldi. İki tarafı da eğer 250x'e bölecek olursak y'yi bulmak için şu 250x'ler gitti. Y burada yalnız kaldı. X'ler gitti. Daha sonra şuradaki sıfırlar gitti. 100'ü 25'e bölecek olursak 4 gelir. 4 çarpı 10'dan da y eşittir 40 olarak gelecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur.
Bir dikdörtgenin alanını %80 arttırmak için şöyle bir dikdörtgen gösterelim arkadaşlar. Bunun enine A diyelim, hatta 100A diyelim, boyuna da 100B diyelim. Şimdi bunun alanı nedir aslında? 100A çarpı 100B'dir. Peki. 3 tane öncülümüz var. Hangilerini tek başına yapmak yeterlidir diye sormuş. Birinci öncüle baktığımızda enini %100 arttırıp yani 100A'dan 200A'ya çıkartacağız. Boyunu %10 azaltmak demiş. Dolayısıyla bunu da ne yapacağız arkadaşlar? Boyunu 90B'ye düşüreceğiz. %10 azaltmış olacağız. Ne olacak şimdi? 9 çarpı 2'den 18 gelmiş olacak. 3 tane de sıfırımız var. 18.000 AB. Başlangıçta kaçtı? 10.000 AB'ydi değil mi? Şöyle 10.000 AB şeklinde gösterebiliriz. 10.000 AB'den 18.000 AB'ye çıkmış. Burada eğer sıfırlarını sadeleştirecek olursak arkadaşlar ne olur? 100'den 180'e çıkmış olur. %80 arttırmış oluruz. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakacak olursak enini %80 arttırıp demiş. Yani 100A'yı %80 arttırıyorum. Kaç geliyor? 180A geliyor. Boyunu sabit tutmak yani 100B geliyor. Bunu çarptığımızda yine 18.000 AB gelecektir. Yine ne oldu? Yine %80 artmış oldu. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Enini %25, boyunu %50 arttırmak. %25 arttırdığımızda enini 125A olacaktır. Boyunu da %50 arttırdığımızda 150B olacaktır. 125 ile 150'nin çarpımı burada 180 gelmeyecektir. Yani %80 artmamıştır. Daha fazla artmıştır burada. Dolayısıyla 3'ü eledim. Cevabımız 1 ve 2'den Ceyhan seçeneği oldu.